Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Lite videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size söylediğim, daha önceden de belirttiğim dünyanın en büyük sandık açılımını yapacağız Chicken Medal ile. Yani pubg Lite dünyanın en büyük sandık açılımı. Bunu gerçekten inanmıyorsanız YouTube'a gidip bakabilirsiniz. YouTube'da bir ilk olacak, dünyada bir ilk olacak gerçekten. En fazla sandık, Chicken Medal'la sandık açılımını biz yapacağız arkadaşlar. Siz de inanmazsanız gidip görebilirsiniz kendi gözlerinizle. Şimdi büyük gün, heyecanlıyım. Açalım bakalım. 2 gün kala açıyoruz bunları. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Siz geç izleyeceksiniz bunu zaten. Onlu onlu açacağım ama özel sandıktan açmak istiyorum. Sonra belki koleksiyoncuya geçeriz. Onlu onlu açıyorum. İlkini vuruyorum. Sizin şansınıza. Vurdum. UMP deseni güzel. Yoktu. Çoğu şey yok ama satarız zaten. Çanta geldi. Çantayı bilmiyorum. Paraşütü de kullanmam. Çok sevmedim. Bir tane daha vurdum. Yine maske geldi. Korona tabi. Uzi yoktu sanırım. Çanta çok güzel oldu. Miramar için özellikle. Çantayı kesinlikle kullanacağım. Güzel. Devam ediyoruz onunla vurmaya. Kaşif seti çıktı. Pizzacı seti çıktı. Güzel. Pizzacı seti bir tane daha çıktı. Satarız. Sıkıntı yok. Güreşçi boğa kafası çıktı. Çok güzel oldu bu. Gerçekten süper oldu. Bir tane daha onunla vurdum. Pizzacı şapkası. Of. Çorak topraklar maskesi çıktı. Aman Allah'ım. <laughs> Çorak topraklar kar 98. Bu efsaneydi. Özel kuvvetler üniforması. Bu da yoktu sanırım. Bir tane daha onunla vurdum. Vardı. O da çıkmıştı. Hadi be. Şimdi bizim şunu çıkartmamız lazım. Bunu çıkartmamız lazım. Onun dışında bu kaskı çıkartırsak güzel olur. Bir de tabi burada başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Bir de şu tekvandocu seti falan çıkartırsak güzel olur. Yani setimiz olsun. Setimiz bol olsun. Şu varmış daha sonra. Bu da fena değilmiş. Yani göreceğiz. Onlu vuruyorum abi. Bir tane daha onlu vurdum. Ondan çıkmıştı zaten. Şu an kötü şeyler çıktı. Altın hücum şapkası kullanmayacağım. Yine aynı paraşüt çıktı. Bir tane daha vuruyorum. Sonra diğerine geçeceğim. Belki tekrar döneriz buna. Kabri kafa çok iyi oldu. Güreşçi boğa seti de geldi. O tekvandocu gibi dediğim şey. Çöl korucusu seti. Korucusu. Aynen.
Güzel. Aynen diğerine geçiyorum. Sonra tekrar buna dönerim. Aslan kafası ve şu çantayı çok istiyorum. Bir de tabii bunu da istiyorum. Bu kaskı da istiyorum. Bu kask da güzel yani. Koleksiyon sandığında da bu şeyler var. Açalım bakalım onu. Bir tane de bundan doğru başlayalım. Çok kötü gidiyor şu anda. Pilot şapkası çıktı. Buz okeyi başladı. Güzel. Bir tane daha vuruyorum onunla. Güzel bir şey. Kodaman seti çıkmış. Değişik. Çok güzel. Kusursuz tetikçi kafası çıktı. Boyun karşı seti. Kabin görevlisi şapkası. Boyun karşı seti. Efsane. Bir tane daha çıktı gerçi de. Bir de kabin görevlisi şapkası. Bir tane daha onunla vurdum. Yine aynısı. Kötü. Bir tane daha onunla vuruyorum. Bundan yoktu ama satacağım, kullanmam bunu ben. Kabin görevlisi ayakkabısı. Bundan da çıkmıştı. Güzel, M16 skin'i geldi. Güzel. Nice. Bir tane daha onunla vurdum. Koşucu seti. Macera perest seti. Cezalandırıcı ceket çıktı. Kraliçe muhafız şapkası. Güzel. Şimdi ben diğerine geçmek istiyorum bir yandan. Şu aslan kafası falan şapkası. Tekle. Bir tane daha abi. Bir tane daha. Son. Çıkmadı. Onlu vuracağız. Vay be, tek tek gidiyor. Chicken medal'lar. Azaldı o ya abi. Şu aslan kafasıyla o şapkayı, ay şapka diyorum, çantayı çok istiyorum ya. Tekrar. Pizzacı giysisi vardı abi ya. Yine çanta. Tekrar dene. Çıkacak. İnan aslan geldi be. Geldi sonunda. Çok güzel oldu. Nice oldu. Şimdi çantayı çok istiyorum. Çanta efsane, çok güzel. Bir de çanta geldi mi? Daha zor. Şapka da geldi. Çanta da geldi. Tamam. Tamam, bitti. Bu kadar yeter. Şimdi diğerine geçebiliriz diye düşünüyorum. Tekrar bir kontrol ettikten sonra tabii. Efsane. Buradan çıkartmadığımız kalmadı. Şuradan. Şu çıkmadı sanırım. Emin değilim. Başka da bir şey çıkartmamıza gerek yok herhalde. Özel kuvvetler. Bu çıkmadı sanırım. Bu da çıktı galiba. Daha da bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bu da çıktı, bu da çıktı, bu da çıktı. Aynen, ben artık koleksiyoncuya geçeyim çünkü bu set falan çıkartmam güzel olur. Bu kaskı çok sevmedim ama çıkarsa neden yani olmasın. Ayrıca bu skinler de güzelmiş. Bu skinlerden çıkarmak isterim açıkçası. O yüzden onlu bununla geçtim. Bundan vardı.
Bir tane daha vurdum. Bir şey çıkacak mı bakıyoruz. Pilot ceketi. Bir de buz okeyi levye. O güzel oldu ama pilot ceketini kullanmam. Skinler efsane oldu. Skinler çok güzel oldu. Yani güzel değil ama yoktu. O yönden bakarsak güzel. Bir tane daha vurdum abi. Yine ayçiçek paraşütü hiç kullanmayacağım ama satacağız. Buz M4'ü almak istiyorum. Gece dansçı üstü kullanmayacağım. Kusursuz tetikçi seti güzel oldu. Güzel oldu, o yoktu. M4 geldi bir tane de ama buzu alırsam bunu kullanmayacağım. Yani kullanmayacak olurum diye düşünüyorum. Buz M4 varken. Bakıyoruz. Buz paten elbisesi. Bir tane daha levye geldi. Yani şeyden geldiğine birazcık üzülüyorum. Çok üzülmüyorum çünkü onları satıp buz M4 alacağım ben. Bir tane daha vurdum. Bu arada 115 kaldı. Çok az kaldı. Şu beyaz takım elbiseni de çıkartmamız güzel olur. Bir takım elbise çıkartmamız yok mu ya? Şu abi ya, şu çok güzel. Onun dışında buradan zaten başka bir şey yok abi ya. Bir de bu şeyini çıkartırsak nice olur. Şu kask da güzelmiş. Bu kaskı da sevdim. Bir tane daha 40'lı vuruyorum abi. Macera Perest seti çıkmış mıydı? Unuttum. AKM çıktı. Kraliçe muhafızı o da çıkmıştı sanırım. Son onluyu vuruyorum. Buradan her şeyi çıkarttık değil mi? Emin olalım da. Aynen çıkarttık ya. Çıkarttık. Son onluyu vuruyorum. Hadi be. Artık tekliğe geçiyoruz. Macera Perest şapkası çıktı. Çok çıktım be. Çok güzelsin de çok çıktın. Bu da levye de çıkmıştı. Çok güzel ve kusur kafası çıktı. Tekliden de elbiseyi çıkartır mıyız? Hadi bir tekliden de elbise. Hadi. Yapma be. Çıkacak. İnanıyorum. Çıkacak. Hadi. Hadi arkadaşlar. Şu an durdum. Eğer ki bu kıyafetin çıkacağına inanıyorsanız lütfen yorumlara şimdi gidip çıktı ya da çıkmadı yazın ki bakalım çıktı mı çıkmadı mı görelim. Ama gerçekten yani dürüst olun, ilerletmeden yapın bunu. Bakalım çıktı mı çıkmadı mı. Yazmışsınızdır herhalde. Açıyorum. Bu ne ya? Bir tane daha. Bundan ne çok çıktı arkadaş. 3 tane kaldı arkadaşlar. <laughs> Bitti. Bir de BP açalım sizlerle beraber. 33 onları da yiyelim abi. Hazır gelmişken belki Chicken Medal verir. Oradan belki birkaç kasa daha, belki de bir kasa daha açma şansımız olur. Buradan veriyor biliyorsunuz ki. Bu vardı zaten. Bu güzelmiş ama. Sevmiştim ben bunu.
Bir tane daha onunla vurdum. Bu da vardı. Zaten bunları satacağım arkadaşlar. Bu M4 almak istiyorum. Son 3. Hadi chicken medal ver bir tane ya. Bir tane chicken medal versen yeter ya. Son arkadaşlar. Chicken medal gelmesi lazım. Şöyle üstüne dokunalım dokunalım. Bir tane lazım ya. Gelmedi. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Şimdi ben hemen bunları satıp geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Buzul M4'ü almayı başardım. Yani daha doğrusu şimdi alacağım sizlerle beraber. Çok şey sattım ama kullanmayacağım. Bir de çıkabilecek, yani ileride çıkabilecek olan şeyleri satmaya çalıştım. Elimde olan. Açıkçası beklediğimden daha zor oldu. Şunu satmasam falan filan derken 89.000 oldu ama artık alabiliriz sonunda. Silver Bullet'e gidiyorum ve buzul M4'ümüzü alıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Buzul M4'ümüzü aldık. Hemen gidiyorum envantere. Hayırlı uğurlu olsun, kullanacağız. Bunu da satabiliriz artık. Biriktirelim. Evet arkadaşlar, bir sandık açılımında sonuna geldik demeden önce hemen bir setimizi giyelim. En iyi setimiz şu anda bana kalırsa şu şekilde olabilir. Şöyle yapsak bu da güzelmiş. Aynen böyle kalsın. Evet, şimdi diyebiliriz. Bir sandık açılımının da sonuna geldik ama bu sandık açılımı dünyada, YouTube'da bir ilk oldu ve en büyük, en fazla Chicken Medal'la açılan sandık açılımı videosu oldu arkadaşlar. Kayıtlara geçen en büyük, dünyanın en büyük Chicken Medal sandık açılımı oldu. Ben size demiştim bunu, halen de aranızda inanmayan varsa YouTube'a gidip bakabilirsiniz. En büyük sandık açılımı bizde arkadaşlar. O yüzden bu videoya güzel bir like ve güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen eğer ki like atmadıysanız, eğer ki yorum yapmadıysanız ki bence yorum yapmadınız, hemen aşağıya gidip bir yorum yapıp bir de like atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız, yani sandık açılımı tarzda PUBG Mobile'da da gelebilir. Lütfen like ve yorumlarınızı atın arkadaşlar. Gerçekten emek kokan bir video. O kadar biriktirdim ben bunları. Bence seveceğinizi düşünüyorum. Umarım sizlere de güzel şeyler çıkar PUBG Lite oynayan arkadaşlarıma. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.